Önü sen al, önü. Başı sen al. Arkaya geçeceğim ben.
Tamam peki arkadaşlar, çıkıyoruz tekrar.
Emre siz devam edin. Benim ufak bir işim var.
Bu arada Burak nerede?
Ben de Tolga'nın arkasına geç, önüne geçeyim. Tolga'yla
Nover Road mu?
Burak burada mı?
O çıktı ya. Düştü ama oyuna girdi galiba sonra.
Yani gelecekse bekleyelim hatta.
Vay Tolga'ya bak.
Yok gelmez ya herhalde o. İbrahim'le oyuna girdi.
Tamam.
Ya da çıkalım biz ya, boş ver.
Çıkalım mı?
O başka zaman gelir o.
Arkadaşlar çıkıyoruz.
Ben de kayda başladım yine.
Tek tek. Sırayla arkadaşlar birbirinize müsaade edin. Kazasız belasız çıkalım şöyle.
Nur abi çık. Nur abi.
Beni pas geç.
Kılıç abi çıksın o zaman.
Nur abi. Çık Nur abi.
İleride bekleyeceğim arkadaşlar.
Kılıç burada mısın? Ar- arkasından sen çık.
Gerek yok.
Tamam. Metin. Metin. Burada değil. Ben çıkacağım herhalde. Herkesin önünü ben kapatmışım.
Ben To- Tolga'nın arkasından çıkacağım.
Metin burada abi.
Ee, yani son değil de Tolga'nın önünde. Siz geçin beyler, geçin. Fatih, Enes falan geçsin.
Kudret yok ya.
Enes geç Enes.
Abi ben arka taraftayım.
Ee, o zaman Hasan abi geçebilirsin.
Ya arkadayım öndeyim demeyin. Sıra sıra çıkın işte.
Ben Hasan
Enes,
Hayır hayır ben
abimin
Enes çık sen. Anıl çık.
ben sıkışıyorum.
Ha- Hasan abimin arkasından gideyim ben.
Çıkın abi, serverda fazla ping yok zaten. Kudret nerede?
Abi benim etrafımda kim varsa A F K yani.
Tamam, Anıl çıkıyor. Anıl'dan sonra Kudret çıksın.
Kudret'ten sonra ben çıkayım abi.
Aynen sen çık. Abdullah çıksın ondan sonra. Metin. Nuri yavaş Nuri.
Vallahi son anda gördüm.
Ahmet devam.
Arkadaşlar ben elli sabit, ona göre hızınızı ayarlayın.
Metin çık.
Ayberk geç.
Abi daha biraz yavaş mı gitsek? Daha garajdan çıkmayanlar var ya.
Çıkıyoruz çıkıyoruz. Ahmet kaldı bir tek.
Abi Ayberk aradan girsin de nasıl girsin?
Bu nasıl bir korna ya öyle?
Ahmet abi oyunda ona göre gel abi.
Tamam ben Ayberk'i sok Ayberk'i ben soktum araya.
Tamam abi.
Ahmet direğe takıldı.
<laughs>
Hasan sen kayda başladın mı?
Aynen başladım ben. Ee, çıkmadan önce.
Tamam.
Tabii.
Ya adam buradan canı sıkıldı bir de. Yani istiyorsan hiç uğraşma Hasan, boş ver.
Yok ya, çekelim bunu da yüklerim yani.
Has şey bir şey yaptım yok ya.
Bölerek
Ara sağda yaptım. Hasan abi video çekerken hani şey düşüyor mu abi çok F P S?
Ya burada fark ediyor ama düşüyor ya yine. Yani, yani düşmüyor ya, yok. Sanmıyorum. Multiplayer'de farklı tabi de single'da düşmüyor yani. Aynı. Burada içeriden dışarıdan fark ediyor çok.
Aynen çok fark ediyor abi ya.
Şu an içeride elli üç, elli iki, dışarıdan da yetmişi geçiyor. Fatih durdu.
Arkası tamam mı Tolga?
Tamam, Ahmet'le biz çıktık.
Abi Oğuzhan Abi kusura bakmayın. Oğuzhan diye biri özelden bana abi konvoyu kaybettim neredesiniz yazmış.
Cevap verme.
Peki.
Ayberk yol ortasında durmuş.
O Oğuzhan'a deyin ki bana da yazdı. Deyin ki konvoylara monvoylara katılamayacaksın. O daha mülakata girmedi.
Abi ben sağa çektim, altı atıyorum, beni görüyorsunuzdur. Yazayım ona.
Ön taraf mı durdu? Ne oldu?
Cevap verme, şimdi bana da yazdı. Abi konvoyu kaybettim.
Emre abi.
Sorun
Em Emre abi yazdı ama.
Emre abi.
Efendim.
Biraz yavaşlayalım mı? Benim arkamda hiç kimse yok.
Tamam abi. kırk yapıyorum.
Emre ben bir denetim için sondan gidiyorum, haberin olsun.
Tamam. Nerede eksiklik varsa hemen hızlan yavaşla şeklinde, tamam mı?
Kudret Hızlan.
Emre abi.
Arkasında N S on dokuz vardı. Hızlan abi.
Abi ben altı attım, bu Oğuzhan'a cevap vereyim mi vermeyeyim mi şimdi?
Verme abicim.
Verme,
Tamam.
Verme. Ben ilgilenmiyorum. Sen de ilgilenme. Boş ver.
Abi Emre abi şey dediydi ya. Onun için.
Ön tarafta sıkıntı yok. Nuri abi arkamda e, birkaç araç daha var. Gayet güzel geliyoruz, gidiyoruz yani.
Ben şimdi kontrolleri yapıyorum. Sıkıntı yok. Toparlayacağız arayı.
Aynen aynen. Benim arkam toparlandı. Herkes sabit bir mesafede. Emre abi kaçta gidiyorsun şu an?
Kudret biraz daha hızlanma imkanın var mı?
Anlamadım Emre abi.
Kudret abi durdu ya.
kırk.
Tamam. Ben kırk beşe çektim, sana yetiştiriyorum Tamam.
Arkadaşlar arka taraf Kudret'in lag var. Onu geçebilirsiniz.
Okey.
Nuri sıkıntı yoksa hızımı artırayım.
Yavaş kal böyle Emre.
Yavaş Emre abi yavaş.
Biz Fatih'i geçsek olur mu ya? Fatih'te lag var galiba. Fatih'e geçelim mi? Lag var gibi.
Metin'de de lag oldu. Metin'e tıklattım.
Tolga abi, seninle aramda elli metre fark vardı. Ben de
Hasan,
Fatih.
sana çarptım hemen.
Oyunu geriye sar hemen.
Efendim?
Hasan abi Fatih'i geçelim istersen.
Fatih hızını arttır abi. Ön tarafla aranda bayağı mesafe var.
Tamam.
Ön taraf ön tarafı yakalamaya bak.
Tamamdır.
Emre bayağı uzunmuş ya.
Kaza yaptığınız anda hemen oyunu geriye sarın ya.
Abi bu akşam konvoyumuz çok harika da işte biraz sıkıntılı oldu.
Poyraz soldan mı gidiyorsun? Şerafettin. Şerafettin.
Buyurun abi.
Kardeşim bak sollama yasak dedim sana daha önce.
Abicim kılıç diye biri yavaş yavaş geliyor.
E abicim biz de hepimiz zaten yavaş gidiyoruz.
Öndekilere yetişmeye çalışıyorum.
E sen ön tarafa sen ben sana bir şey demediğim zaman sen niye ön tarafa geçiyorsun ki? Biz zaten kontrol ediyoruz.
Şerafettin yavaş.
Kusura bakmayın abi.
Hasan abi sağ kırmadı abi. Sağda varım abi.
Ya tam kaza yaptıktan sonra kaydetmiş benimki. Geri saramadım.
Emre ne oldu, çarptın mı?
Yok yok.
Nereden gideceğiz?
Sıkıntı düz.
Düz mü sağdan mı?
Sıkıntı yoksa hız artırayım.
Emre biraz yavaş git. Ar- aralar bayağı açık. Yakalayana kadar canım çıktı.
Tamam sen sağda bekle o zaman. Ee, arası açık olanları uyarırsın.
Buradan düz değil mi? Nürnberg Stuttgart tarafına.
Dümdüz.
Tamam. Benim olduğum yerde kimse yok şu an.
Arkadaş saat dört buçukta parkur ihlali yedik.
Beyler arkamda, arkamda durma, arkamda durma, devam et.
Nuri'yi geçin, Nuri'yi geçin.
Geçin abi geçin.
Saat dört buçukta parkur kuralı ihlali yedik ya. Ne iyi. Hop.
Sondan giden kim? Poyraz, Şerafettin'in arandaki biraz mesafeyi aç.
O arada ben de bir gidip gelip geliyor ya.
Bu arada niye bu akşam hepimizin M S oranı tavan yapıyor?
Anıl, Enes'le arandaki mesafeyi aç. Enes sen de önündekiyle biraz mesafeyi aç.
Ahmet abi seni geçeyim mi ben?
En düşük Abdullah'ta M S S yüz kırk yedi.
Ayberk şu gaza biraz daha bas abicim. Bas şu gaza. Ayberk ön tarafı komple yakala. Emre.
Evet.
Ayberk haricinde sıkıntı yok.
O zaman arkadaşlar hızımı artırıyorum. elli beş sabit yapıyorum ona göre.
Bu arada Ayberk beni duyuyor mu?
Duyuyor da konuşamıyor.
Fatih az bassan kardeş yani.
Enes hasarın kaç?
Benim mi abi?
Aynen.
Hasar on dokuz abi.
Arada istop ediyor araba.
Benim hiç etmedi abi şu ana kadar istop.
Metin önüne geçtiğim zaman söylesene bana.
Geçti. Şerafettin ne oldu?
Öndeki araba durdu da abi, hemen durdum.
Abi şimdi ben Metin'le Ayberk bir de Kudret'i geçeyim mi?
Sende çok lag yoksa onları geçebilirsin.
Bende pek lag yok abi de. Nur abi seni geçeyim mi?
Bana mı diyorsun?
Yok abi, Night Blue.
Beni geçmene gerek yok zaten. Ben ön tarafta bir mesafeyi koruyorum o yüzden.
Tamam abi.
Sen o arkaya gir bakayım bir benim arkama.
Vallahi ip gibi dizilmişsiniz hepiniz ya.
Aynen öyle.
Mesafeli mi herkes? Normal mi?
Şu an ön taraf senle arkandakinin mesafesi biraz fazla.
Benim arkamdaki
Yönetmendeki elemanlar arada bir ikinci şeride geçip kontrol amaçlı bakabilirsiniz.
Ben baktım.
Kudret.
Emre sen de Eko var yanında.
Bir iki yerde.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Eko mu var?
He. Yankı yapıyor.
Eko mu var?
Fatih'te galiba lag var. Onu geçebilir miyiz? Yani ben geçsek mi?
Fatih'te lag varsa geçebilirsiniz. Ama geçer e, içeri gireceğiniz zaman, önüne geçeceğiniz zaman söyleyin.
Tamam.
Tamam ben yavaşlıyorum yavaş.
Fatih sen de adamlar seni geçeceği zaman sen söyle, ona göre girsinler.
Metin, Ayberk'i geç.
Tamam tamam geçebilirler, ben yavaşlayayım biraz.
Fatih solluyorum şimdi bak seni.
Hasan abinin arkasından da ben çıktım.
Benim arkam biraz hızlanabilir mi?
Ben hızlanıyorum abi.
Senin arkanda kim varsa onlar da hızlansın.
Kudretler var abi.
Kudret hızlanın abi.
Soldan gideceğiz. Sol şeritteki kimsen yavaşla.
Ahmet abi bu Süleyman'ı geçeyim mi?
Benim lan.
Tolga abi, Tolga araları kontrol ediyor.
Tolga da önde sol şeritte.
Ahmet abi.
Ben otuza kadar düşürdüm, geçin yanıma.
Geç geç. Ben yavaşlattım onu.
Tolga bak, kimin arası açık, kimin arası kapalı.
Seni geçeyim mi abi?
Geç geç geç.
Ümit bas Ümit. Ümit bas.
Fatih devam edebilirsin normal hızında.
Tamam.
Yani ön tarafla aranda belli bir mesafe bırakacak kadar hızlı git.
İki tane araç var, herkes korna çalsın şunları.
Tamam tamam ayarlarım.
Ne?
İki tane araç varmış, herkes korna çalsın dedi.
Ya selam verin.
Hop Tolga'ya bak hemen. Geç geç Tolga geç. Geç geç geç.
Geç geç sen. Ben kontrol ediyorum.
Tamam. Böyle hafiften bir sana sürttüreyim.
Emre abi sabit hızın kaç?
Ara, ara mesafeni kısalt biraz Hasan'la.
elli beş.
Yok yok kısaltıyorum ya. Ben Hasan abinin direkt arkasındayım.
Sabit hızım elli beş Samsun.
Samsun'a selamlar.
Enes biraz hızlan.
Ben mi?
Emre abi Samsun'da mı?
Diğer Enes. Öndeki.
Yok ben Malatyalıyım da hızım Samsun.
E, Emre abi zamanında bir altı ile gitti Ankara'ya selamlar ya.
Anıl'dan sonra siz biraz koptu ha. Yavaş geliyor.
Ondan sonra Fatih vardır. Fatih Fatih'in arkasında ben varım zaten, sıkıntı yok.
Ben Abdullah'tan sonrayım.
Aranız biraz açıldı sizin.
Hasan abi.
Evet.
Bende lag var mı?
Kimde?
Bende bende hemen önündeyim.
Ben Poyraz. Yok. Şu an sıkıntı yok ya oyunda. Yani gayet normal.
Peki şu an var mı? Takılıyor mu?
Bazen şimdi takılıyor.
Direksiyona geçince takılma oluyor ya. Dışarıdan oynuyor.
Mazotu biten var mı?
Hızlan Fatih, hızlan.
Arada motor arızası veriyor yavaşlama ondan yani.
Nürnberg'de mola vereceğiz. E, motor arızası olanlar orada yaptırabilirler. Şu an mazot olmayan var mı?
Abi bir şey soracağım. Eskiden oyundayken Shift Tab yapınca Steam'a giriyordu ama şimdi girmiyor. Güncellemeyle mi geldi bu?
Araba hareket ediyorsa girmez abi.
Ha, tamam.
Mazot olmayan yoksa e, devam ediyorum.
O selektör yapan kim ya arkadaki? Tolga mı? Selektör yapa yapa geliyor.
Shift Tab çalışıyor ki.
Fatih be, biraz daha bassana gaza.
Metin, duyamıyor musunuz siz?
Shift Tab.
Geçin.
Geçeyim mi abi, ne bileyim.
Geç, geç, geç.
Ben çalıştıramadım da.
Hızlan hatta ön tarafa yetiş.
Abi herkes dönüş geçtikten sonra haber versin çünkü tam dönüşün orada benim oyun attı.
Hop, aman Hakan abi. Aman Hakan abi, acayip bir lag oldu.
Buradan ne tarafa dönüyoruz?
Düz gideceğim Metin, dümdüz.
Düz düz.
Fatih be, bravo ya.
Abdullah lag'a girdi. Kırmak zorunda kaldım.